Birinci sorumuz saat on beşten yüz saat sonra saat kaç olur? Evet, bir günde yirmi dört saat vardı değil mi? yüzün içinde kaç tane yirmi dört varmış? Bir bakalım. dört kez var desem doksan altı, kalan bir de neymiş? dört saat. dört gün geçecek. Her yirmi dört saatte bir yine saat ne olacak? üç olacak, tamam mı? dört günü tamamladıktan sonra bir de dört saat geçmiş. O zaman saat üç iken dört saat daha geçerse saatimiz on dokuz olur. Doğru cevap D şıkkında var. İkinci sorumuz. Bugün günlerden pazartesi ise seksen gün önce hangi gündür? Bir hafta yedi gün olduğu için sekseni yediye bölelim. Bir kere var yedi. onda yedi tekrar bir daha var. Kaldı üç. Demek ki ne yapacağız? on bir hafta geri gideceğiz. Bir de üç gün geri gideceğiz. Pazartesiden üç gün geri gidiyorum. Pazar, cumartesi, üç gün geriye gittiğimde cuma oluyor. Doğru cevap D şıkkında var. Saat dokuz ellide yüz altmış beş dakika süren T Y T deneme sınavına başlayan Yasemin, kırk dakika mola verdikten sonra yüz seksen dakikalık A Y T deneme sınavına başlıyor. Buna göre Yasemin A Y T deneme sınavını bitirdiğinde saat kaçtır diye sormuş. Şimdi toplam neler yapıyoruz? yüz altmış beş dakika bir T Y T sınavı çözdük. kırk dakika ara verdik. yüz seksen dakikada A Y T çözdük. Elde var bir, iki, üç yüz seksen beş dakika geçti. Bu kaç saate denk geliyor? Bunu bulmak için bir saatte altmış dakika vardı. altmışa bölersek altı kere var. üç yüz altmış, kalan ne oldu? yirmi beş. Yani altı saat yirmi beş dakika geçmiş. Saat dokuz elliye ne yapalım? altı saat eklediğimizde saat kaç ediyor? on beş elli. on beş elliye bir de yirmi beş dakika eklerseniz on altı on beş olduğunu görebilirsiniz. Doğru cevap D şıkkında var. Matematik kelimesinin yan yana yirmi beş defa yazılması ile elde edilen harf dizisi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Matematik kelimesinde dokuz tane harf var. Toplam kaç tane harf var? Bunu bulalım. dokuz ile yirmi beşi çarparsak dokuz kere beş kırk beş, elde var dört, iki yüz yirmi beş olur diyeceğiz. Bu kadar harf varmış. Baştan kırkıncı harfi soruyor. Şimdi kırkı dokuz dokuz gruplandıracağız. Bakalım kaç tane grup var? dört kere var. otuz altı. Kalan dört. Yani dört grup var. dört kez matematik yazdık. Sonra baştan başladık. dördüncü harfi arıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, E'dir. Doğru. Tam ortadaki harf M'dir. Şimdi iki yüz yirmi beş tane harfin ortadaki Ortasındaki hangi sayıya denk geliyor? Bunu bulmak için arkadaşlar formül şu. Daima bir ekleyip ikiye bölüyoruz. Yani iki yüz yirmi altıyı ikiye bölersek yüz on üçmüş. Bunu da dokuz dokuz gruplayalım. Bir kere var dokuz. yirmi üçte iki defa var on sekiz. Bu da kaçıncı harfe denk geliyormuş? beş. dörde kadar saymıştık. Evet, beşinci de M oluyor. Şimdi sondan altmış beşinci harf demiş. Bu sefer sondan başa doğru geleceğiz. Yani I, K, I, T, A, M şeklinde geleceğiz. Ama altmış beşe dokuz dokuz bir gruplayalım bakalım. yedi kere var altmış üç. Kalan iki. Sondan iki olacak. O zaman en sonda K ise ondan önce I vardır. Demek ki üçüncü öncül de doğru. Doğru cevap E şıkkında var. Salı günü saat ondan dokuz yüz saat sonraki saat ve gün aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi dokuz yüz saat demiş. Burada kaç gün geçiyor onu bulmak için bir günde yirmi dört saat var. yirmi dörde bölecek olursak üç kere var. yetmiş iki, sıfır, sekiz, yüz seksen, yüz seksende yedi defa var desek yirmi sekiz, elde var iki, yüz altmış sekiz, kalan on iki saat ediyor. Yani otuz yedi gün on iki saat geçmiş. Şimdi bir haftada yedi gün var ya, bakalım tekrarda neye düştük? Ee, beş kere var otuz beş, kalan ne oldu? iki. beş kez yedi yedi, geri gittik. Ne oldu? İleri gittik. Kalan iki. O zaman salıya iki gün ekleyeceğiz. Çarşamba, perşembe olduk. Bir de saatimiz sabah ondu. Sabah ona on iki saat eklersek akşam on olacaktır. Saatimiz perşembe on olur. Doğru cevap D şıkkında var. Devirli sayının açılımında virgülden sonraki yüzüncü rakam aşağıdakilerden hangisidir? sıfır virgül bir iki üç dört beş, üç dört beş, üç dört beş şeklinde ilerliyoruz. Şimdi burada kaçıncı sayıyı soruyor? Yüzüncü rakamı soruyor değil mi? Şimdi tekrar nereden itibaren başlıyor? üç, dört, beşten itibaren başlıyor. Yani yüzden iki çıkarttık. Geriye kim kaldı? doksan sekiz kaldı. Bunları da kaç kaç grupluyorum? üç, üç grupluyorum. doksan sekizi üçe bölersek üç kere var dokuz. sekizde üçüm iki defa var altı. Kalan ne oldu? iki. Tekrar baştan başladık. Ne olacakmış? İkinciye gidecekmişiz. Dolayısıyla bir, iki gidince kime gelecektik? dörde gelecektik. Doğru cevap D şıkkında var. Evet, beş günde bir nöbet tutan bir asker ilk nöbetini çarşamba günü tuttuğuna göre onuncu nöbetini hangi gün tutar? Şimdi birinci nöbet hangi günmüş? Çarşamba.
Bize onuncu nöbetini hangi gün tutar diye soruyor. Şimdi bakalım kaç nöbet aralığımız var? dokuz değil mi? Büyükten küçüğü çıkarttık. Kaç günde bir nöbet tutuyoruz? beş. Buradan dokuz ile beş çarpıyorum. Kaç gün geçecek? kırk beş gün. Bir haftada yedi gün var. kırk beşi yediye bölelim. altı kere var kırk iki. Kalan ne oldu? üç oldu. Dolayısıyla üç gün ilerleyeceğiz çarşambadan. Perşembe, cuma, cumartesi. Doğru cevap E şıkkında var. dört günde bir maç yapan bir futbol takımı yirmi beşinci maçını pazartesi günü yaptığına göre ilk maçını hangi gün yapmıştır demiş. Şimdi bakalım yirmi beşinci maç belli. yirmi beşinci maçımız pazartesi. Bize ilk maçını yani birinci maçımızı soruyor. Ne diye? yirmi beş ve bir arasında kaç maçımız var? yirmi dört maçımız var. Maçlar kaç günde bir yapılıyor? dört günde bir. yirmi dört ile dördü çarparsak on altı. doksan altı gün geriye gideceğiz. Bir haftada yedi gün var. otuz altıda beş defa var. Doğru çarptım. otuz altı değil burası. yirmi altı çünkü. Ee, üç kere var. yirmi bir. Kalan ne oldu? beş gün geriye gideceğiz. O zaman pazar, cumartesi, cuma, perşembe ve son olarak beşinci ne oldu? Çarşamba. Doğru cevap C şıkkında var. Periyodik olarak şeklinde devam eden bin basamaklı bir sayı dizisinin baştan beş yüzüncü basamağında hangi rakam bulunur? Hop, şurada ne oluyor? Sayı devam ediyor. Başa sarıyor yani. Her kaçta bir devam ediyor? Buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Her on beşte bir tekrar ediyoruz. Şimdi tamam, bize kim soruyor? beş yüzüncü basamağında hangi rakam bulunur diyor. O zaman beş yüzü ne yapalım? on beşe bölelim bir bakalım. iki kere var. üç kere de diyebilirdim aslında. Yanlış oldu. on beşte üç defa kırk beş etti. Tekrar elli geldi. otuz üç, kırk beş. Geriye ne kaldı? beş. Yani bizim beşinci sayımızı soruyor. bir, iki, üç, dört, beş. O da neymiş? üçmüş. Doğru cevap C şıkkında var. Periyodik olarak şeklinde devam eden bir harf dizisinin baştan seksen beşinci harfi aşağıdakilerden hangisidir? bir, iki, üç, iki, bir, iki, üç. Şimdi şöyle bir bakayım. bir, iki, üç, iki, bir, iki, üç, iki, bir, iki, üç. Hmm, bir, iki, üç nerede başlıyor tekrar? Şöyle baksam, şöyle baksam bu şekilde devam ediyor değil mi? bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, bir, iki, üç, iki diye devam ediyor. Örüntümüz yani şurada son buluyor. Burada kaç tane harf var örüntüde? üç, altı, iki daha sekiz, sekize üç eklersek on birde bir devam ediyor. O zaman seksen beşin içinde kaç tane on bir var bakarsak yedi kere var yetmiş yedi. Kalan ne oldu? sekiz. sekizinci harfi arıyoruz biz. üç, altı, o zaman iki tane daha gidince Ç harfine gelmiş oluruz. Doğru cevap E şıkkı. Hafta içi her gün yüz soru çözen bir öğrenci soru çözmeye çarşamba günü başlamıştır. Buna göre bu öğrenci beş yüzüncü değil beş bininci soruyu hangi gün çözer demiş. Şimdi çarşamba başladığıma göre ne yaptım? yüz, iki yüz değil mi? Dolayısıyla üç yüz çözdüm başlangıçta. Dolayısıyla beş binden üç yüzü çıkartırsam dört bin yedi yüzdeyim. Sonra rutine devam ettim. Bir sonraki pazartesiden itibaren yüz, yüz, yüz. Hafta içinde kaç gün var? beş gün var. beş yüz ediyor. O zaman her beş yüzde bir başa sardım. Bölelim beş yüze. dokuz kere var desek dört bin beş yüz, kalan ne oldu? iki yüzüncü sayıya gideceğiz. yüz pazartesi gittik. iki yüzüncü sayı o zaman salının son günü. Yani hangi günü çözmüş olacak? Salı günü. Doğru cevap B. Bir hastanede çalışan doktor dört günde bir, bir hemşire üç günde bir nöbet tutmaktadır. Birlikte ilk nöbetlerini pazartesi günü tuttuklarına göre birlikte tutacakları on birinci nöbet hangi güne denk gelir? Şimdi bakalım birinci gün hangi günmüş? Pazartesi tuttuk. Tamam. on birinci nöbet. Ya da gün niye yazdım ya? Nöbet yazalım. Birinci nöbet pazartesi, on birinci nöbet bakalım hangi gün? Kaç nöbet geçmesi gerekiyor? on birden bir çıkarttık. on nöbet geçecek değil mi? Şimdi bakalım bunlar her, e, kaçta bir kaç gün sonra bir buluşuyorlar. Biri dört günde bir, biri üç günde bir, e, nöbet tutuyorsa dört ve üçü buluşturmaya çalışıyoruz. Buluşturma, birleştirme sorularında aklıma tutkal geliyor. Tutkal demek bizim için ne demekti? Ekok demekti. Bunu ekok EBOB'da detaylı anlattım. K harfinden ne yapıyordu? Çağrışım yapıyordu. O zaman dört ve üçün ekokuna bakarsak ekok üç ve dört aralarında asal olduğu için direkt çarpımı kadar gelir. Yani bunlar on iki günde bir buluşuyorlarmış. on nöbette o zaman toplam kaç gün geçer? on ile on ikiyi çarparsak yüz yirmi gün geçer. Ee, bir hafta yedi gün olduğu için yediye bölelim. bir kere yedi yedi. ellide yedimiz yedi defa var kırk dokuz. Kalan bir gün oldu. Yani pazartesiye bir gün eklersek on birinci nöbet salı günü olurmuş. Doğru cevap A şıkkında var.
Aynı ortamda bulunan iki farklı oda parfümünden birisi yüz yirmi saniyede bir, diğeri yüz elli saniyede bir koku püskürtmektedir. Bu oda parfümleri birlikte ilk kez saat on dört otuzda koku püskürttüklerine göre birin, birlikte on beşinci kez koku püskürttüklerinde saat kaç olur demiş arkadaşlar. Evet, şimdi e, ne yapacağız bu sefer de yüz yirmi ve yüz elliyi buluşturmaya çalışacağız değil mi? O yüzden yüz yirmi ve yüz elli ne zaman birlikte buluşurlar ve püskürtürler, buna bakalım. ikiye böldüm altmış, yani ekoklarını alıyorum. yetmiş beş, ikiye böldüm otuza yetmiş beş, ikiye böldüm on beşe yetmiş beş, üçe böldüm beşe yirmi beş, beşe böldüm beşe bir, beşe böldüm bir. Buradan ikinin üçüncü kuvveti sekiz çarpı üç çarpı beş kere beşten yirmi beş. iki yüz ile üç çarparsak ne geldi? altı yüz saniye. Ama bizim işimiz dakikayla değil mi? on dört otuza saniye ile işlem yapamam. altı yüzü önce altmışa bölersek ne geldi? Bir kere var altmış, sıfır, on geldi değil mi? Tamam. Gayet de bulduk. on dakika. Şimdi bakalım ne oluyordu? İlk kez birlikte birincide on dört otuzdayım. Bize on beşinciden e, bir sonuç vermemizi istiyor. on beşten bir çıkarırsak on dört kez devam edecek. Her bir kez de on dakika aksadığı için on dört çarpı ondan yüz kırk dakikadan bahsediyoruz. Bunu da saate çevirmek için altmışa bölersek iki kere var yüz yirmi. E kalan ne oldu? yirmi dakika. Yani sen on dört otuza iki otuz ekleme, pardon iki yirmiymiş. iki saat yirmi dakika eklemeni istiyor. Buradan da cevabın on altı elli gelir. C şıkkında var. Mustafa telefon hattına yüklenen bin dakikalık konuşma paketini hafta içi her gün yirmişer dakika, hafta sonu her gün kırkar dakika konuşarak bitiriyor. Bu paketin ilk kullanıldığı gün pazartesi olduğuna göre bittiği gün aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi hafta içinde beş gün var. beş çarpı yirmi. Hafta sonunda iki var. iki çarpı otuz. yüz artı altmıştan ne geldi? yüz altmış geldi. Şimdi o zaman bu yüz altmış yüz altmış devam ediyor. bini yüz altmışa bir bölelim. altı kere var dokuz yüz altmış. Aa, kalan ne oldu? kırk oldu değil mi? Şimdi kırk gideceğiz. Örüntüyü tamamlamışız. Bir de kırk gideceksek hafta içi kaçar dakika gidiyorduk? yirmi yirmi. O zaman kırkı yirmisi pazartesi, diğer yirmisi de ne zaman olur? Salı günü olur. Demek ki bittiği gün salı gününün son günü. Doğru cevap A şıkkında var.
Buna göre yüz yirmi üç numaralı sandalye hangi harfle belirtilmiş sütunda yer alır demiş. Bakalım örüntü nasıl yapıyor? Devam ediyor. Birincide üç tane var. İkincide iki tane. Tekrar üç, tekrar iki, tekrar üç. Aa, örüntüyü buldum ben. Her şurada bir ne yapıyor? Örüntü başa dönüyor. Yani sayı yazdığım her beşte başa dönüyoruz. O zaman yüz yirmi üçü ne yapıyorum? beşe bölüyorum. iki kere var on. yirmi üçte dört defa var yirmi. Kalan ne oldu? üç. O zaman başa sardık. Üçüncü sandalyeye bakacak olursak bir, iki, üç. Hangi harfte olmuş sütun olarak? E'de. Doğru cevap E şıkkında.